Akademitivi'ye hoş geldiniz. Bir soruyla da ya sorarsa diyoruz. Aşağıda yüzler basamağındaki rakamı bir olan iki tane üç basamaklı sayının asal çarpanlarına ayrılmış şekli görülmektedir. Bu sayılarla alakalı üç basamaklı bu iki sayının E B O B'unun on sekiz olduğu bilgisine sahibim. Bir de asal çarpanlarına ayrılmış halinde üstlerinin hepsinin sıfırdan farklı doğal sayılar olduğu bilgisine sahibim. Buna göre iki sayının verilmeyen basamaklarındaki rakamlarının toplamını sormuş bize. Şimdi E B O B değeri on sekiz ise bizim aradığımız sayılar on sekizin katı olan sayılar olmalı. on sekizin katı olan sayıları ilk önce bir yazalım. on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki, doksan. Bunlar tabi iki basamaklı olanlar. Ama bize üç basamaklı, hatta yüzler basamağı bir olan sayılar lazım. Devam ediyorum o yüzden. yüz sekiz, yüz yirmi altı, yüz kırk dört, yüz altmış iki, yüz seksen, yüz doksan sekiz. Buraya kadar yazmam yeterli çünkü yüzler basamağı bir olanlar bizim için yeterli. Şimdi bunların içine neye dikkat edeceğim? Bakarsanız birinci verilen sayıda ikiye bölünen, üçe bölünen ve yediye bölünen bir sayı olması lazım. Çünkü üstlerimin sıfırdan farklı doğal sayılar olduğunu bilgi olarak bize sorunun içine vermişti. yüz sekiz, yüz yirmi altı, yüz kırk dört, yüz altmış iki, yüz seksen ve yüz doksan sekiz arasından yediye bölünen sadece yüz yirmi altı var. Hem ikiye bölünüyor, hem üçe bölünüyor, hem de yediye bölünüyor bu sayı. O zaman benim birinci aradığım sayının yüz yirmi altı olması gerekiyor. Birinci sayımı buldum. Hatta birinci sayıda verilmeyen basamaklardaki toplamı sormuştu bize. iki artı altıdan verilmeyen basamakların toplamını da sekiz olarak bulmuş oldum. İkinci sayıma geçtiğimde bu sefer ikiye, üçe ve beşe bölünmesi lazım. beşe bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağının sıfır veya beş olması gerekiyordu. Bakıyorum beş olan zaten bir sayım yok. sıfır olan da bir tane sayım var. O zaman buradaki sayının da yüz seksen olması lazım. Burada da yine verilmeyen basamak değerlerini bulmak için sekiz ile sıfırı topladığım zaman yine sekizi elde ettim. Ayrı ayrı toplayıp ikisini de sekiz bulmuştum. Şimdi de ikisini beraber toplayıp sekiz artı sekizden on altı deyip soruyu bitirmiş oluyorum.